TikTok gibi sosyal medya platformlarının potansiyel zararları arasında şunlar bulunabilir. Birinci Zaman Yönetimi Sorunları. TikTok, kısa videoların hızlıca tüketilebildiği bir platform olduğundan, kullanıcılar farkında olmadan uzun saatler boyunca vakit geçirebilirler. Bu durum, özellikle gençler için verimli zaman kullanımı açısından sorun yaratabilir. İkinci Sağlık üzerindeki etkiler. TikTok'ta sürekli olarak mükemmel görünen yaşamlar, güzellik standartları ve başarı hikayeleri ile karşılaşmak, kullanıcıların kendilerini bu standartlarla kıyaslamalarına ve bu durumun özgüven ve özsaygı üzerinde olumsuz etkiler yaratmasına neden olabilir. Üçüncü Gizlilik Endişeleri. TikTok, kullanıcı verilerini toplar ve bu verilerin nasıl kullanıldığına dair endişeler mevcuttur. Bu veriler, reklam hedeflemesi için kullanılabilir ve kullanıcıların kişisel bilgileri üzerinde kontrolü kaybetme riski taşır. Dördüncü Siber zorbalık ve taciz. TikTok, kullanıcıların anonim olarak yorum yapabileceği ve videolar paylaşabileceği bir platformdur. Bu durum, özellikle genç kullanıcılar arasında siber zorbalık ve taciz olaylarının artmasına yol açabilir. Beşinci Yanlış bilgi ve manipülasyon. TikTok'ta hızla yayılan videolar arasında yanlış bilgi içeren ya da manipülatif içerikler de bulunabilir. Özellikle genç kullanıcılar bu tür içeriklerden etkilenebilir. Altıncı Bağımlılık yapıcı özellikler. Platformun algoritmaları, kullanıcıların ilgisini çeken içerikleri sürekli olarak sunarak bağımlılık yapabilir. Bu, kullanıcıların sosyal medya kullanımını kontrol etmekte zorlanmasına yol açabilir. Bu etkiler, TikTok gibi sosyal medya platformlarının dikkatli ve ölçülü bir şekilde kullanılması gerektiğini gösterir.